Merhaba arkadaşlar, ben C4RT00N. Sizlere M2Bob'da çalışan AntiFly hilesini göstereceğim. Konuda paylaşmış olduğum cartoon antifly.rar adlı dosyayı RAR'dan çıkarttım. Ben önceden çıkardım arkadaşlar. İçine baktığımızda kurulum exe, kur ve kaldır dosyaları var. Bunların hepsini Metin 2'nin içine atın arkadaşlar. Daha sonra kurulum exe'yi açalım ve yükle tuşuna basalım. Tamamlandı. Dosyalar kopyalanıyor. Kopyalandıktan sonra eğlencenin keyfine varabilirsiniz adlı bir hata verirse arkadaşlar hile şu anda aktif olmuş demektir. Zaten daha sonra kendisi kapanıyor. Bu dosyalarla işimiz bu kadar. Şimdi bu exe'yi isterseniz silebilirsiniz. Kur kaldır dosyalarını da silebilirsiniz. Ben siliyorum arkadaşlar. Hemen M2Bob'u açalım. Ben önceden M2Bob bilgilerimi vesaire girmiştim. Karakter bilgilerimi. Ve oyuna giriş yapıyorum hemen. Oyun açılıyor, giriş yapıyor. Ve karakterimize girdik. Giriyor daha doğrusu. Karakterimize girdik arkadaşlar. Bu tamamen yeni açılmış bir karakter gördüğünüz gibi. Şimdi size çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen mobun yanına gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar AntiFly hilesi ya da auto damage hilesi de denilebilir. Birkaç dakika boyunca böyle mobları keseceğim. Hani oyundan atma problemlerinin olmadığını göstermek amaçlı. Gördüğünüz gibi level aldım. Arkadaşlar ise M2 Bob kullanmayan arkadaşlara da söyleyeyim. İsterseniz bunu normal yükle tuşuna basıp normal Metin 2'ye girerseniz anti-torrent kurup veya başka bir yerden indirip yine anti-fly damage hilesi çalışacaktır. Gördüğünüz gibi oyundan atma sorunu da yoktur. Herkese iyi günler diliyorum. İyi eğlenceler.